Şöyle iyi mi? Aynen şöyle iyi. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsa Güleç. Bugün başlıkta gördüğünüz üzere bir yılda bir dört Fire egea aracımızda elli bir bin yüz yetmiş iki kilometre yapmış bulunmaktayız. Evet diyeceksiniz yani bir yılda elli bir bin kilometreyi nasıl yaptınız? Burada elli bir bin kilometreyi yapan araç sahibi Serdar Kılıç'la beraberiz. elli bir bin kilometrelik deneyimlerimizi bugün sizlere aktaracağız. Hem performans hem yakıt tüketimi hem de elli bir bin kilometrelik bize yaşattığı bir problem oldu mu, olmadı mı? Bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle şu algıdan bahsetmek istiyorum. bir dört Fire'lı motorlu araçlara bir ön yargı var. Hani hem gitmiyor, gelmiyor, e, performansı düşük diye. Bu araç şehir dışına sürekli gidip geliyor. Şehir içinde sürekli her gün yüz iki yüz kilometre yol yapıyor. Her gün en az iki yüz üç yüz kilometresi var. Sürekli İstanbul, İzmir bu rotalara gidip gelen bir araç olduğu için sürekli uzun yolda. Hem performans anlamında hem yokuş anlamında hem yakıt tüketimi anlamında elli bin kilometrelik tecrübeye sahip Serdar Kılıç'a bugün sizlerin de merak ettiği soruları soracağım. Şimdi araç performans anlamında elli bin kilometre seni hiç mahcup etti mi Serdar? Hem uzun yolda hem şehir içi. Biraz bunlardan bahsedebilir misiniz? elli bin kilometrelik deneyimlerinden biraz izleyicilerimize bahset istersen.
Öncelikle herkese merhabalar. Ee, şu ana kadar yani elli bir bin yüz yetmiş üç kilometre olmuş.
yüz yetmiş üç.
Yani bu süre zarfında e, sürekli servis bakımında her on binde bir sürekli servise gidip geldi. Sadece yağ ve diğer hani rutin bakımları gerçekleşti. Onun dışında herhangi bir şey hiç yani sorun yaşamadım yani. Lastikler bile hani kışlık lastik, yazlık lastik. Normalde otuz binde bir değişmesi lazım.
Değişti.
Ama lastik performansı bile şu anda değişse daha iyi olabilir ama şu anda da bir sıkıntı yok.
Yok yani. Zaten kış bir sene olmadan elli bin kilometre yaptık. E zaten yirmi bini yazlık lastik, yirmi bini kışlık lastik. Her gün dışarıda olduğu için. Yani şimdi aracın motoru iyi mi? Evet, kötü bir derecede performansı yok. Biraz hızlı ve devirli kullanırsanız yokuş yukarı çıkarken sizi hiçbir şekilde üzmez. Zaten elli bin kilometrelik tecrübelerimizden bahsederken söylüyorum sizlere. Alanımızda yakalım.
Yani bu zamana kadar da elli bin kilometrelik e, yani bir günde hiç istop etmeden de sürdüğümüz oldu bu aracı. Yani bir günde bir bastık marşa bin kilometre, bin yüz kilometre yaptığımız da oldu. Hiçbir şekilde hani şundan da bahsetmek istiyorum. Bu aracın en büyük problemlerden bir tanesi e, yağ problemi var biliyorsunuz. Hani yağ eksiltme gibi bir problemi var. Biz ilk on bin kilometrede böyle bir süreç yaşadık. Ama e, geri kalan işte on yirmi binlik, otuz binlik, kırk binlik, elli binlik süreçte açıp yani motor kaputunu dahi açmadık.
Aynen.
Sadece on binden on bine bakıma gitti, yağ değişti geldi. Belki yağ soğutucusu olması, olmadığından dolayı yağ eksiltme problemi hala devam ediyor mu? Evet, belki ediyor olabilir ama biz yani böyle bir soru işaretiyle yola çıkmadık ee, ve yağ problemi de yaşamadık. Ha şöyle bir problem var. Bak şu şundan da bahsedelim Serdar. Aracı istop ederken yağ basıncı uyarısı veriyor mu? Hiç dikkat ettin mi yine?
Evet. E, Şu an vermiyor.
Hani mesela azalınca mı veriyor?
Azalınca veriyor sanırım. Sanırım onu bir kere falan verdi ama onu da
Bak Allah aşkına yani. Bir kere bence de vermişti. O zaman bakıma gitmeden önce mi veriyordu? Nasıl oluyordu?
ya onu sanırım istop ettiğin anda böyle tam bir bayırda mı kalıyorsun? Debriyaja tam odaklanamıyor musun? Ondan dolayı da veriyor olabilir.
Yani tam böyle şeyde.
Kavramı ayarlayamadığın için mi öyle bir uyarı geliyor acaba? Ya süzülemediği için mi hani debriyajdan yanlıştı?
Ama yani ben de ilk başta şaşırdım yağ basıncı uyarı düşük diye.
Ben de öyle aynen. Ama ondan sebep olmayabilir belki de.
Belki de oğlum, belki yokuşta falan kalmış olabiliriz ama böyle bir uyarı yaşadık. Ee, elli bin kilometre bir balatalarımız değişti. Başka da herhangi değişen bir şey yok. elli bin kilometrelik bakımda en son bakım elli bin kilometre yapıldı. Ee, ne fiyat verdik Serdar bakıma, genel rutin bakıma?
üç bin iki yüz on mu öyle bir şey olmuş.
üç bin iki yüz on lira. Yani şu an iki bin yirmi üçte iyi bir rakam. Ya geri kalan polen filtreleri falan değişti değil mi? Başka bir şey yok.
Aynen, başka bir şey.
Başka bir şey yok. Yani aktif olarak kullandığımız bir araç. Herhangi bir yerinde bir deforması.
Bak çok özür dilerim. Çok özür dilerim. iki bin sekiz yüz verdim ya.
iki bin sekiz yüz, üç bin başka yere gitti.
iki bin sekiz yüz ya. iki bin sekiz yüz küsür.
Ya elli bin kilometrede yani yeşil yanmış bu arada. Yani direksiyonunda falan bir parlama falan, biraz vites topuzu biraz parlamış. O da bir zahmet her gün çalıştığı için olsun. Ama herhangi bir ekranında işte örnek veriyorum e, cam kumandalarında sürekli elle temas ettiğimiz yerlerde bir deformasyon göremiyorum ben. Hani elli bin kilometrenin sonunda Egea'da şunu fark ettim. Yani şu da oldu dediğim bir şey var mı yani? Ben göremiyorum. Yani elli bin kilometre hiç araba dıştan bakıldığında veya içten bakıldığında elli bin kilometre olmadığını zaten çokça belli ediyor. En büyük nedenlerden bir tanesi uzun yolda kullanılması.
Evet. Uzun yolda kullanıldı.
Uzun yolda kullanılması aynen. Ondan dolayı bir şey görmedim ben. E, deformasyon olduğunu görmedim, yaşamadım. Herhangi bir yerinde bir şey yok. Zaten araç iki kişi ve tek kişi kullanılıyor. Arka koltuklara oturulmuyor bile yani.
Aynen.
Ee, yakıt tüketimi yani normal ilk zamanlar yaktığı verileri söyleyebilirim sizlere. Şu an e, bakalım A yani şu anda yirmi iki bin yüz kırk dokuz kilometrenin ortalaması yedi nokta dört. Yani yirmi iki bin kilometredir arkadaşım aracı sıfırlamıyor. Yani yaklaşık bu da ne diyelim altı aylık bir süreç diyelim. dört beş aydır sıfırlamıyorsun ve vakit, e, yakıt tüketimini. Bak yirmi iki bin şehir içi, şehir dışı, performans, e, sakin kullanım hepsi dahilinde yedi nokta dört litrelik bir yakıt tüketimi var. Bence normal bir benzinli arabaya göre ideal bir yakıt tüketimi. E, hem biraz ağır olduğundan kaynaklı da hani normal şu an bir Honda Civic alsanız, Corolla alsanız o da zaten yedi buçuk sekiz litre civarları yakacaktır. E, bu araçta bir de ekstra olarak L P G de yok. Hani L P G olmuş olsa, e, bu veriler hem T L bazında, güncel bazında bizi düşürecek. Ah, aman debriyajı fazla çektik. Yani dediğim gibi arkadaşlar, motorun, e, performansı düşük diyebilirsiniz. Yokuş yukarı çekmiyor diyebilirsiniz. Ama ilk zamanlarda rodajını çok iyi yapmak gerekiyor. Motoru açılmış bir motorla açılmamış motor arasında performans anlamında, e, büyük bariz farklar var. Biz bu aracı ilk aldığımız zaman ilk on bin kilometre çok, e, seri bir şekilde azar azar kullanmış olsak da iyi bir, e, motor performansı yakaladığımızı düşünüyorum. E, ya biraz bayırlarda üzüyor mu? Evet, üzüyor turbolu araca göre ama onda, e, aşağıdan kaptırıp geldiğiniz zaman size herhangi bir problem yaşatmaz. Biraz tabii alışmak lazım. Bunun debriyajı biraz yukarıda kavruyor. E, genel olarak özelliklerini değerlendirirsek, yani bu araç elli bin kilometre bir senedir kullanıyoruz. Yani insanlar bu araçta bir yılda belki beş bin on bin kilometre bile yapmıyor. Biz elli bin kilometrelik deneyimimizi sizlerle paylaşıyoruz. Yani her şeyle güzel bir araç. Performansıyla, yol tutuşuyla, e, yani fiyatıyla iyi bir araç. E, yani aklınızda bir soru işareti kalmasın. Aman. Vallahi fena çukura girdik. Yani bu araç fiyattır, şöyledir, kötüdür, böyledir, kötüdür. Yani araç bizi, yani herhangi bir problemi yok. Onu da söylemeden edemeyeceğim. Biraz klimayı açınca şey yapıyor mu ya <laughs> Serdar bu?
Ne?
Performanstan düşüş.
De ba- bakalım bir tepkimeye bak.
Kapat bakayım mı?
Bas bir. Gaza bas. Çok az ya.
Çok az böyle bir şey. Hani biraz fark ediyor biraz. Çok az.
Çok biraz. Her arabada fark ediyor.
Her arabada fark ediyor.
Her araba.
Aynen. Çünkü mesela ben dikkat ettim biraz da normalde böyle hı hı yaptırmam biraz, e, klimayı açınca kompresör devreye giriyor ya. Öyle bir şey. Bir de bu arada şeyi de söyleyeceğim. Şimdi mesela klimayı açıp kapatırken her zaman boşta açıp kapacakmışsın mesela, böyle boşta açacakmışsın. Mesela boşta kapacakmışsın Serdar.
Allah Allah.
Evet. Çünkü ee, şimdi dönen bir şey var. Dönen bir şeye bir şey daha ekliyorsun. Bu sefer kayışma bir şey. Carçurt öyle bir şey. Yani her zaman boşta durduğu yerde açıp durduğu yerde kapamak her zaman daha iyiymiş. Onu da...
Bunu çoğu izleyici bilmiyordur. Buradan öğrenmiş oldum.
Aynen. Bir de yani giderken açtığın zaman veya kapattığın zaman böyle bir şey yapıyor yani. Ho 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 falan şey yapıyor yani böyle. Şu anda Bursa Panayır'a geldik. Burada uğramamız gereken bir yer var. Hem güzel güzel bir P O V sürüş tadında oldu arkadaşlar. Sizlere elli bin kilometrelik deneyimlerimizi aktardık.
Ya bunda elli bin kilometrede yakıt eksi, yağ eksiltme var mı? Bakayım ben buna elli beş bin kilometre bir yağına bakacağım. E, altmış bin kilometrede de bakacağım bunun yağına. Bununla alakalı zaten yakında kanalımıza video gelir. Yani elli bin kilometrelik deneyim olarak başka söylememiz gereken bir şey var mı? Eklemek istediğim bir şey var mı Serdar? Hani şu da olsaydı, şu da olmasaydı beni bu konuda üzdü dediğim bir yer var mı bu araba hakkında?
Yani araba gibi ben de nasıl elli bin olduğu hissetmedim.
<laughs>
Gerçekten elli bin şaşırdım yani açıkçası.
Abi elli bin kilometre ya.
elli bin yani bir senede elli.
Bildiğin elli bin kilometre yani. Bildiğin elli bir bin üç yüz yetmiş sekiz yani.
Aynen. Doblo var yüz otuz altı bin olmuş.
Bir senede.
Bir buçuk galiba.
Bir buçuk sene. iki bin yirmide mi aldı? Yok, yirmi iki, yirmi bir sonu mu?
yirmi bir sonu mu?
<laughs> yirmi oğlum o şey yirmi bir sonu geldi galiba.
yirmi bir sonu mu geldi?
yirmi bir sonu, yirmi bir. O Doblo'dan sonra mı geldi?
Aynen.
Yok. yirmi iki başı geldi.
Arada yirmi iki baş.
O yirmi iki Ocak geldi. Bu yirmi iki Haziran geldi.
Aynen.
Yani beş ayda oha o ne oğlum?
Aynen tam beş ay. yüz otuz altı bin. Bugün baktım. yüz otuz altı bin yüz küsür bir şey.
Oha. Yani bir buçuk senede yüz otuz abi durmuyor araba, durmadığı için. Biz hani kendi şahsımız olarak hani iş için kullandığın zaman aracı işler tamamen değişiyor. Dediğim gibi arkadaşlar bugün ne elli bin kilometrelik deneyimlerimizden bahsettik. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.